Merhaba, Meclis gündemine hoş geldiniz. 1-3 Temmuz 2025 arası, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 103, 104 ve 105. Genel Kurul oturumları gerçekten yine çok hareketliydi.
Evet, bayağı yoğundu gündem.
Biz de sizin için öne çıkan başlıkları, tartışmaları, alınan önemli kararları ve dikkat çeken konuşmaları değerlendireceğiz. Biliyorsunuz Meclis Gündemi artık her gün Spotify ve YouTube'da.
Hı hı.
Amacımız hep aynı, tarafsız, sade, anlaşılır bir dille yasama faaliyetlerini, komisyonları, vekillerin neler dediğini size aktarmak. Bu hafta özellikle iklim değişikliği kanunu vardı merkezde.
Evet, o konu çok konuşuldu.
Ama tabii sadece o değil, ekonomideki sıkıntılar, bazı önemli toplumsal meseleler de meclis koridorlarında yankılandı. Gelin bu yoğun gündeme birlikte daha yakından bakalım.
Kesinlikle bebeğin dibi çok yoğun bir haftaydı. Özellikle şu iklim kanunu teklifi üzerine görüşmeler yani bayağı çekişmeli geçti diyebilirim.
Öyle mi oldu?
Tabii teklifin hani resmi amacı belli. İklim değişikliğiyle mücadele ve Türkiye'nin 2053 net sıfır emisyon hedefi. Yani atmosfere saldığı sera gazı miktarını dengeleyeceği bir hedef bu.
Evet.
Ama işte mecliste bu hedefe giden yolla ilgili çok farklı, hatta yani taban tabana zıt görüşler ortaya çıktı.
Evet, o zıtlıklar çok çarpıcıydı gerçekten. Kanun görüşmeleri sırasında kimler ne dedi biraz açalım mı onu? Eleştiriler ne yöndeydi mesela, neler söylendi?
Eleştiriler gerçekten geniş bir yelpazedeydi. Mesela Mehmet Aşıla gibi bazı vekiller konunun bilimsel temelini sorguladı bayağı. Hatta iklim değişikliğinin bazı bilim insanlarınca yalanlandığını falan iddia etti.
İlginç.
Başka bir eleştiri odağı da şuydu, kanun küresel sermayeye hizmet ediyor, işte Bill Gates gibi isimlerin çıkarları ön planda denildi. Sonra Yeni Yol Partisi adına konuşanlar oldu, onlar da kanunun tarım ve hayvancılığa darbe vuracağını, üreticinin desteklenmeyeceğini söylediler.
Bu endişeler dile getirildi yani.
Aynen, hatta bunu şap hastalığı yüzünden hayvan pazarlarının kapalı olmasıyla bile ilişkilendirdiler. Şenol Sunat gibi isimler mesela kömür madencileri ne olacak, onların geleceği ne olacak, bu sektörlerin durumu belirsiz, adil bir geçiş planı yok diye dikkat çekti.
Adil geçiş meselesi önemli tabii.
Çok önemli. Ali Mahir Başarır da dedi ki, kanunun adı iklim ama ormanlar nerede? Yani ormanların korunmasına yeterince odaklanılmıyor dedi.
Diğer tarafta da savunanlar vardı tabii.
Kimler savundu peki? Ne dediler?
Ve sosyal faydalar getireceğini, yenilenebilir enerjiyi hızlandıracağını vurguladılar. Yani iki taraf da kendi argümanlarını güçlü bir şekilde savundu.
Tam da mecliste bunlar konuşulurken ülkenin farklı yerlerinden peş peşe orman yangın haberleri gelmesi de herhalde bu tartışmaları daha da alevlendirmiştir.
Hem de nasıl? Çok etkiledi. Orman yangınları konusu sık sık gündeme taşındı zaten. Mesela Ömer Fethi Gürer, orman işçilerinin yaşadığı zorluklara, özlük haklarına falan değindi.
Hı hı.
Bilal Bilici mesela yangın söndürme filosunda yeterli uçak var mı? Bu eksiklikleri sorguladı. Hüsmen Kırkpınar da yangınlara müdahalede koordinasyon, yeterlilik gibi konulara dikkat çekti. Özellikle Manisa ve İzmir civarındaki büyük yangınlar ciddi endişe yarattı tabii.
Evet, çok üzücüydü o haberler.
Çevreyle ilgili tek gündem yangınlarda değildi ama. Mesela Aykut Kaya, Antalya Gündoğmuş'taki bir mermer ocağı projesinin risklerini anlattı. Nevruz Uysal Aslan da Şırnak'taki HES projelerinin, yani hidroelektrik santrallerinin hem doğaya hem de bölgedeki tarihi dokuya verebileceği zararları meclisin gündemine getirdi.
Anlıyorum. Bu uzun vadeli çevre meseleleri, iklim gibi büyük başlıklar tartışılırken bir yandan da insanların bugünkü cüzdanını, yani geçim derdini doğrudan ilgilendiren konular da konuşuldu mu mecliste?
Olmaz mı? Vatandaşın ekonomisi her zaman gündemin sıcak maddelerinden biri. Ayça Taşkent mesela doğalgaza yapılan zamma dikkat çekti.
Evet, o zam çok konuşuldu.
Sezai Temelli özellikle Diyarbakır'da DEDAŞ'ın, yani Dicle Elektrik Dağıtım Şirketi'nin uygulamalarını ve yaşanan elektrik dağıtım sorunlarını gündeme taşıdı. Orhan Sümer ise emeklilerin yaşadığı geçim sıkıntısını, maaşların açlık sınırının altında kalmasını vurguladı. Bunlar hani doğrudan hissedilen sorunlar.
Peki daha yapısal ekonomik sorunlar, mesela işsizlik, enflasyon, dış ticaret gibi.
Evet, onlara da değinildi. Özellikle siyasi parti grup önerilerinde bu konular öne çıktı. Tekstil ve hazır giyim sektöründeki kriz mesela, Denizli'deki iflaslar, yatırımların Mısır gibi ülkelere kayması, bunları Perihan Koca ve Aşkın Genç dile getirdi.
Hafta aynı zamanda Madımak ve Başbağlar katliamlarının yıl dönümlerine denk geldiği için de sanırım oldukça hassas anlara sahne oldu. Bir de o Leman dergisindeki karikatür tartışması vardı.
Evet, oldukça hassas bir dönemdi gerçekten. Siyasi parti grup önergelerinde Hasan Öztürk ve Doğan Demir gibi isimler Madımak ve Başbağlar'da hayatını kaybedenleri andılar. Adalet taleplerini bir kez daha dile getirdiler. O Leman dergisindeki karikatür meselesi ise yani hem sert eleştirilere neden oldu hem de sonrasında dergi önünde yaşanan protestolardaki şiddet görüntülerinin kınanmasına yol açtı. Kobani davası kararı da yankı bulmaya devam etti. Nevruz Uysal Aslan ve Cüneyt Yüksel konuya farklı pencerelerden yaklaştılar.
Mehmet Satuk Buğra Kavuncu, Irak'taki Türk askerlerine yönelik bir drone saldırısı olmuştu. Onun hakkında yeterli bilgi verilmediği iddialarını gündeme getirdi. Son olarak da Burhanettin Kocamaz, zeytinlik alanlarının madenciliğe açılma riskine karşı uyarılarda bulundu. Bayağı konu vardı yani.
Gerçekten de meclisin gündemi yine dopdoluydu. Yani bir yanda geleceğe yönelik büyük bir adım olarak sunulan iklim kanunu ve etrafındaki o derin fikir ayrılıkları, diğer yanda bir türlü hafiflemeyen ekonomik baskılar ve toplumsal hafızamızdaki acı olayların yıl dönümleri. Hepsi aynı haftaya sığdı resmen.
Kesinlikle. Bu haftaki tartışmalar, özellikle o iklim kanunu örneğinde, büyük politika hedefleriyle sahadaki gerçekler, yani farklı kesimlerin endişeleri ve ekonomik zorluklar arasında nasıl bir denge kurulacağı sorusunu çok net bir şekilde ortaya koyuyor aslında.
Evet, o denge çok kritik.
Aynen. Bir yanda bakıyorsunuz küresel hedefler var, yeşil dönüşüm var. Diğer yanda yerel üreticinin, madencinin, dar gelirlinin kaygıları var. Bir de hassas anma günlerinin yaşandığı, ekonomik sıkıntıların derinleştiği bir atmosferde atılan adımlara yönelik bu kimin çıkarına sorusu daha da güçleniyor sanki.
Doğru, güven meselesi de önemli burada.
Çok önemli. Acaba bu kadar farklı endişeyi aynı anda giderecek, o güveni inşa edecek politikalar üretmek mümkün mü? İşte önümüzdeki dönem biraz da bu sorunun cevabını arayacağız gibi görünüyor.
Kesinlikle öyle. Bu haftalık bizden bu kadar diyelim o zaman.
Evet, bu haftayı böyle özetlemiş olduk.
Bir sonraki bölümü kaçırmamak için Meclis Gündemi kanalını takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın diyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.